ThetaHealing, bir enerji çalışması ve alternatif sağlık yöntemi olarak kullanılan bir tekniktir. Theta Healing'in temel amacı, zihinsel, duygusal ve fiziksel sağlık ve iyilik hali için içsel düşünce ve inanç kalıplarını değiştirmek ve olumlu değişiklikler yaratmaktır. İşte Theta Healing'in temel özellikleri. Birinci beyin dalga frekansı. ThetaHealing, adını beynin Theta adı verilen belirli bir dalga frekansından alır. Bu dalga frekansı, derin gevşeme, meditasyon ve yaratıcılık ile ilişkilendirilir. Theta dalga frekansı, bilinçaltına erişim için ideal bir durumdur. İkinci inanç sistemleri, ThetaHealing, kişinin bilinçaltındaki inanç sistemlerini ve düşünce kalıplarını keşfetmeyi ve değiştirmeyi amaçlar. İnançlar, bir kişinin yaşamında deneyimlediği olaylar ve çevresel etkiler tarafından oluşturulur ve bu inançlar kişinin davranışlarını, duygusal tepkilerini ve yaşam kalitesini etkileyebilir. Üçüncü uygulama teknikleri, ThetaHealing uygulayıcıları, belirli bir kişiye veya gruba enerji çalışması yaparlar. Bu çalışma sırasında, kişinin bilinçaltındaki olumsuz inançlar ve duygusal blokajlar tespit edilir ve değiştirilir. Bu, kişinin daha olumlu bir şekilde düşünmesini, hissetmesini ve davranmasını teşvik etmeyi amaçlar. Dördüncü kendi kendine iyileşme, ThetaHealing, kişinin kendi kendine iyileşme sürecini desteklemeyi hedefler. Bu teknik, sağlık sorunları, duygusal zorluklar, ilişki sorunları ve diğer yaşam alanlarındaki sorunların üstesinden gelmeye yardımcı olabilir. ThetaHealing, farklı kişiler ve uygulayıcılar tarafından farklı şekillerde yorumlanabilir ve kullanılabilir. Ancak temel prensipleri, olumlu düşünce ve inançların sağlık ve iyilik hali üzerinde olumlu etkiler yaratabileceğine dayanır. ThetaHealing, birçok kişi için duygusal ve zihinsel iyilik hali sağlama amacıyla tercih edilen bir alternatif sağlık yöntemi olabilir. Ancak, herhangi bir sağlık sorunuyla ilgili olarak profesyonel tıbbi yardımın alınması önemlidir ve ThetaHealing, tıbbi tedavi yerine kullanılmamalıdır.